Bunları görmek için bu maçı beklemeye gerek yoktu. Biz bunu geçen sene oynadığımız grup maçlarında da yaşadık. Ondan önce oynadığımız hazırlık maçlarında da yaşadık. Avrupa Şampiyonası'nda da yaşadık. Şanslıydık, gol yemedik. Şanslıydık, maçları kazanabildik. Bireysel kalitemiz yüksek, maçı çevirebilecek oyuncularımız var. Bunları iyi kullanabiliyoruz ama her zaman papaz pilav yemiyor. Arda'yı oyundan çıkarsak hücum etmekte çok zorlanacak, pozisyona girmekte çok zorlanacak bir milli takım vardı ki biz kadro kalitemizin, oyuncularımızın oynadığı takımların kalitesinin yüksekliğiyle övünen bir ülke olduk ama şunu görmemiz lazım. Türkiye'nin futbol kültürü çok düşük. Altyapıdan gelen oyuncular futbolu bilerek gelmiyor. İspanya'nın en büyük avantajı bu. Bütün İspanya'dan çıkan oyuncular futbolu belli bir seviyeye kadar öğreniyor. Paslaşmayı biliyor. Saha içinde pozisyon almayı biliyor. Doğru yerleşimi biliyor. Hareketlenmeyi biliyor. Biz ise daha takım savunmasını bile yapmayı bilmeyen bir ülkeyiz. Bu acı gerçeği İspanya bizim yüzümüze vurdu.